Arkadaşlar merhaba, ben Arsa Yatırım Danışmanı Onur Uçak. Şimdi sizlere Türkiye'de 3 tane bölgeden bahsedeceğim. Arsa yatırımı yapmanın tam zamanı olduğu birinci bölge özellikle Trakya bölgesi. Neden Trakya bölgesi? Bildiğiniz üzere Trakya bölgesinde şu anda hali hazırda devam eden ve 29 Ekim'de bitmesi planlanan bir hızlı tren projesi gerçekleşmekte. Bu proje belki uzayabilir ama bir sene içinde faaliyete geçireceğini düşünüyorum. O yüzden bölgenin yatırım olarak şu anda Türkiye'de birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Siz de bence tren projesi bitmeden veya bittikten sonra da bu bölgeden tarla veya arsa yatırımı yapabilirsiniz. İnanıyorum ki İstanbul'da yapılan metro istasyonu gibi, metrobüs istasyonu gibi nasıl metrobüsün dibindeki yerler değer kazandıysa aynı şekilde Trakya'daki hızlı tren güzergahı ve güzergahın yakınlarında olan arsa ve tarlalarda en az 1'e 3 oranında bir artış bekliyorum. Bence Türkiye'de şu anda yatırım olarak birinci sırada değerlendirilmesi gereken ilk yer Trakya bölgesidir. Onun yanı sıra da hızla parlayan Çanakkale ve Balıkesir bölgesi bulunmakta. Burada hala müstakil tapulu, yola cephe, köye yakın yerler gerçekten çok ucuz fiyata. Trakya bölgesinin yatırım bittikten sonra insanlar gözlerini Çanakkale ve Balıkesir'e çevireceğini, hatta şimdiden çoğu insanın bunu keşfedip buralara yatırım yaptığını görmekteyiz. Çanakkale bölgesinde yani yaklaşık 5 dönüm bir araziyi 500 bin, 600 bin civarında bir yatırımla alabiliyorsunuz. Bunlar yola cephe olması şartıyla %5 bağ imarlı da oluyor. Bunun için dolayısıyla da içlerine yapı da yapabilirsiniz. Balıkesir'de keza Çanakkale'ye sınır olması ile beraber ve İstanbul'a yakınlığı olarak gerçekten güzel bir konumda ve gerçekten hala çok uygun fiyatlı tarlalar ve arsalar bulunmakta. Benden size tavsiye, öncelikle Trakya ve sonrasında Çanakkale ve Balıkesir'den mutlaka tarla yapın, yatırımı yapın. Teşekkür ediyorum.